Evet, çok kıymetli basın mensupları ve değerli meslektaşlarım, hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Bilindiği üzere kurumlar vergisi mükelleflerinin iki bin yirmi dört yılına ait kurumlar vergisi beyannamelerinin son bildirim tarihleri otuz Nisan iki bin yirmi beş tarihidir. Ancak gelinen noktada gerek bayram tatilinin idari izin Cumhurbaşkanımızın takdiriyle sayılması, gerekse yirmi üç Nisan resmi tatil ilan edilmesi ve meslek mensuplarının enflasyon düzeltmesi, mali tablo analizleri, hesaplamalarının geniş bir zaman alacağından dolayı ve aylık katma değer vergisi beyannamesi, muhtasar sigorta bildirgesi, sanayi sicil cetvellerinin otuz Nisan'da son olarak bildirilmesi gerektiğinden dolayı meslek mensupları çok ciddi bir zamana ihtiyaç duymuşlardı. Belki de en ihtiyaç duydukları uzama süresi iki bin yirmi dört yılına ait kurumlar vergisi beyannamelerinin uzaması gerektiğiydi. Ne yazık ki dün Gelir İdaresi Başkanlığı uzamanın olmayacağına dair bir basın bildirisi yayınladı. Bütün meslektaşlarımız nezdinde çok ciddi bir hayal kırıklığı yarattı. Hayatın olağan akışının gerçekten çok dışında ve meslek mensubunda, meslek mensuplarında çok uzak bir basın bildirisiydi. Bütün meslektaşlarımız vergiye bu kadar emek verirken meslektaşın bu çabalarını, bu iş, e, yükünü görmezden gelmek bütün camiamızı üzmüştür. Bütün odalar tarafından TÜRMOB'a iletilen ve on sekiz Mayıs, on sekiz Nisan'da Gelir İdaresi Başkanlığı'na yazılı olarak bildirilen uzatma talebi idare tarafından yok sayılmıştır. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. Biz Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bu kararını tekrar gözden geçirerek gerek iş yoğunluğu gerekse işin özellikleri bakımından uzamanın yeniden ele alınıp makul bir süre uzama verilmesini burada, e, talep ediyoruz, istiyoruz. Umarım bunu idare bugün çok gecikmeden açıklar. Ve ben hakikaten, e, artık, e, Meslektaşlarıma nasılsınız demeye utanıyorum. Gerçekten çok ağır bir iş yükü altında eziliyorlar. E, emeklerinin karşılığını alamıyorlar ve e, çok e, hakikaten mutsuz durumdalar. Dolayısıyla kısaca tükeniyoruz. İnsanca mesleğimizi yapmak istiyoruz. Kurumlar vergisi beyan süresi uzatılsın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.